Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi neden gitti, ilişkimiz neden bir anda bıçak gibi bir kesintiye uğradı? Bununla alakalı bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için e, Lara destemi kullanacağım. Evet, şimdi bu konuyu düşünerek destemi karıştırıyorum. Sebepleri neler olabilir? Neden koptu? Ve bir açıklama yapmadan gitti. Bugünün enerjisiyle düşünerek bakalım bu açılımdaki aklımdaki, kalbimdeki kişi karakteri neden bu şekilde davranmış diye. Evet, açılıma başlıyorum. Evet, çıkan kartlar bayağı manidar şu an. Dört yalan kartı, silah var, mühür var. Evet, şimdi baktığımız zaman bu insan bir kere e, özellikle benim gördüğüm şüpheci bir insan ve e, yani kendisine yalan söylenilmesinden hiç haz etmeyen bir insan, fakat bazı durumlarda yanlış anlaşılmalarda oluyor. Yani üstü kapalı olarak söylemiş olduğun bazı şeyleri hani böyle tartışma çıkmasın diye üstünü kapatarak söylediğin veya yalan söylediğin bazı hani beyaz yalan diyebileceğimiz tarzdaki şeyleri o içinde biriktirip tutup ondan sonraki davranışlarını bu şekilde yargılayabildiği durumlar ortaya çıkabiliyor. Gerçekten şüpheci bir insan olduğunu görüyorum ve e, hani böyle bir şey bir şey de hani söylemeyeyim, hani yalan söylemekten daha ziyade söylemeyeyim, hani bahsetmeyeyim, tartışma çıkmasın falan diye düşündüğüm bir takım şeyleri de yüzünden veya hareketlerinden direkt olarak algılayabilen ve bununla ilgili de yani bunları biriktirebilen ve çetelesini tutan bir insan olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunun dışında burada tabii ki bu bir etken olduğunu görüyorum, öyle söyleyeyim. Burada karakter olarak da bu insan özellikle kendisinin e, hani yapısı gerçekten e, böyle sahiplenici bir karakter, sağlam bir karakter. Fakat bunu ortaya çıkarabilmesi için e, karşısındaki insanla arasındaki durumun istediği seviyeye gelebilmesi gerekiyor. İstediği seviyeye gelmediği durumlarda böyle karşısındaki insanı kasıtlı insana kasıtlı olarak umursamadığını, yani fazla umursamadığını aksettirmeye çalışıyor. Yani bu noktada E, kendisine verilen sevginin yetersiz olabildiğini düşündüğü ve ilişkide kendini yeterince güvende hissetmediğini düşündüğü zamanlarda bunu karşısındaki insana onu umursamadığını hissettirerek veya küçümseyici bir tavırla yansıtabiliyor. Şimdi bu noktada aslında baktığımız zaman gerçekten de e, yapı olarak ben bu insanın vefalı bir insan olduğunu görüyorum. Yani burada bir vefa duygusu hem arkadaşlarına karşı hem de sevgiliye karşı var ama kendisine e, hani tekrar edecek şekilde bazı yanlışlar yapıldığında ortalama insan davranışlarını baz aldığımız zaman bu insanın affetme duygusu, affetme e, potansiyeli gayet düşük. Yani zor bir kere. Yani bu noktada pek bağışlayıcı e, özelliği olmayan bir insan. Dolayısıyla baktığımız zaman bazı insanlara hani böyle orta derecede veya ufak gözüken bir takım davranışlar veya bir takım söylenen e, hani e, sözler, hatalı sözler öyle söyleyeyim. Üsluba, üsluba da önem veriyor. Çünkü karşısındaki insanın kendisine kullandığı üslup da bu insan için fazlasıyla önemli. Bazen kelimeleri bile hani böyle cümle içerisine geçen iki kelimeye bile fazlasıyla takıntı yapabilip bunun hesabını hani böyle onun burnundan fitil fitil getirtebilecek potansiyeli ve eylemleri de olabilecek olan, hani bu anlamda sesini yükseltebilen bir insan. Onun için karşısındaki insanın söylediği her söz önemli. Hatta bazen yani hani her şeyde böyle önceden yazıp hani ölçüp biçip hani kompozisyon yazar gibi mi öyle hesaplayıp da mı öyle konuşacağım diye hani bunda da alınacak veya sinirlenecek ne var diye düşünüyor olabilirsin ama o karşısındaki insanın söylediği her sözü gayet dikkatle dinliyor, önemsiyor. Hatta bazen dediğim gibi çetelesini tutuyor. Bu noktada konuşmak, iletişim onun için önemli. Böyle yazışmalardan falan pek hoşlanmayan bir insan. Daha ziyade yüz yüze görüşmeleri tercih eden birisi. Hani bazen onun için hani buluşmalarla alakalı daha böyle geç saatlerde veya işte bir takım durumlarda daha uzak mesafelerde bile buluşmak isteyebilir. Çünkü karşısındaki insana sinirli de olsa veya onu özlemiş de olsa yani duygusunun olumlu veya olumsuz olmasının bir önemi yok. Bu noktada duygu yoğunluğu yaşadığı durumlarda saate ve günün yoğunluğuna bakmaksızın buluşup yüz yüze konuşmayı tercih edecek olan ve bu noktada inatçı davranabilecek olan bir tarzı olduğunu görüyorum. Burada uyuşmadığınız durumlar ortaya çıkabiliyor. Sen bazen iş durumların veya ailesel durumlarla alakalı ona karşı söylemlerinde hani bu buluşmayı ertelemek istediğinde kendini değersiz hissediyor.
Ve bunun da hesabını bir şekilde üstü örtülü, hani örtülü bir e, bunun bedelini de ödetmek istiyor. Bir sonraki zamanda normal şekilde veya normal rutin içerisinde buluştuğunuz bir gün hafta sonuysa o zaman da o hani kendisiyle alakası olmayan beklenmedik bir iş icat ederek bunu hani onun reddedilişinde karşı tarafta bir reddetme olarak da bunu bu şekilde yansıtıp dediğim gibi bedelini ödetmek de istiyor, öyle söyleyeyim. Yani burada baktığımız zaman esasında bu insan kendisinin kendisindeki bu hani e, duygusallığının, çünkü bu duygularını yanındaki kişiye zaman zaman gösteriyor, öyle söyleyeyim. Diğer insanlara karşı ama böyle bayağı kapı duvar gibi bir hali de var, onu da söyleyeyim. Bir kere e, baktığımız zaman hani bu özelliğini, bu ser verip sır vermeme durumunu, duygularını bilerek saklama durumunu senin yanındayken bir kısmını gösteriyor ama tamamını da göstermiyor. Çünkü seninle alakalı yaşadığı soru işaretleri buna engel oluyor, onu söyleyeyim. Yalnız baktığımız zaman sadakat noktasında bu sadakat hani e, karşısındaki insana ihanet etmeme durumu ve e, sadakat kavramı onun için çok önemli ve bu onda çok yüksek. Gerçekten hiç böyle aldatmak falan filan vesaire bu tarz durumlara e, tenezzül etmeyecek bir yapısı olduğunu görüyorum. E, bununla alakalı kesinlikle hani arayışlar içerisinde değil, kızgın ilişkide öfkeli olduğu, hatta böyle iletişimde küslükler ama ilişki devam ederken, devam ettiği süre içerisindeyken küslükler yaşadığı dönemlerde bile hani işte gideyim de başkalarıyla bir şey yaşayayım gibi bir durum yok. O, o süreçlerde karşısındaki insanla bir daha yüz yüze geldiğinde veya bir daha işte e, bir görüşme sağlandığı zaman ona nasıl çemkirebilirim, ona hani tartışmada neler neler söyleyip de kendi haklılığımı ona gösterebilirim diye o bunları hesaplıyor küslük dönemlerinde ilişki devam ederken. O aradaki dediğim gibi boş viteste e, geçen ilişkinin dönemleri içerisinde o bunlarla meşgul o sürede, başkalarıyla hani birileriyle bir şey yapayım da böyle o sırada ona hıncımı bir başkasıyla bir yakınlık kurarak işte sağlayayım, aldatayım, gideyim başkalarıyla buluşayım, hani arkadaşlarla gece içmeye gideyim falan böyle durumları olmadığını görüyorum. Öyle söyleyeyim, kendisini kesinlikle çok güçlü göstermeyi seven, gerçekten güçlü olan ama gösterme şekli hani güç seviyesinin de iki katı şekliyle bunu göstermeyi seviyor. Öyle söyleyeyim, bir kere hani bu yapısı onun için önemli. Böyle hani bu E, kuyruğunu dik tutma durumu her durumda kendisini gösteriyor, öyle söyleyeyim. Yani bu insanı hani böyle yıkık dökük görme şansın yüzde sıfıra yakın. Ee, öyle söyleyeyim. Yani belki yüzde bir falandır. O da böyle çok böyle denk düşmüştür. Onu da çok kısa bir şekilde hani göreceksindir. Sonra yine kendini toparlayıp evde hayıflanmaya, evde kendi kendine sitem etmeye, yalnız kaldığı zamanlar içerisinde ancak bu duygularını yaşamaya başlayacaktır. Yani ağlamasını görmen zaten neredeyse imkansız. Öyle söyleyeyim ama bütün bu sert kabuğunun altında içerisindeki beslemiş olduğu duygular her zaman mevcut. Bunların yani küçük bir kısmı zaman içerisinde taşlaşmış olabiliyor. İnsanlara kızgınlıkları ve beklediğinin karşılığını alamamaslarından ötürü, öyle söyleyeyim. Yani verdiğimin karşılığını almıyorsam o zaman bunları kimse yani demek ki hak etmiyor. Üst üste bu kadar da şey yaşadım. Demek ki tesadüf değil. İnsanların genel yaklaşımı bu şekilde. Belki de ben bu anlamda fazla hani e, iyimser düşünebiliyorum diye düşünüyor. Bu noktada baktığımız zaman hep böyle o sert, kırılmaz e, görünen ve e, karşısındaki insana dikenleri de batan bir hani zırh düşünün. Bunu sürekli giymeyi tercih ediyor. Kendini koy verdiği zamanlar daha ziyade e, yanındaki insandan beklentilerini gördüğü zaman söylenil, söyledikleri şey, söylediği şeylerin ciddiye alındığını, gerçekten kale alındığını hissettiği zaman hani bunları söyleyecektir, öyle söyleyeyim. Kaybetme korkusunu yüksek derecede yaşayan bir insan ama yüz yüze konuştuğun zaman hani böyle defol git de diyebilecek tarzda bir insan. Onu da söyleyeyim. İşte burada bir kontrast var. Yani burada bir zıtlık durumu var ama çelişki durumu yok. Bu nasıl oluyor? Yani hem zıtlık var hem çelişki yok. Çünkü burada bir savunma mekanizması. Bunu kasıtlı olarak yapıyor. Bazen güçlü olmaktan yoruluyor. Güçlüyü oynamaktan yorulduğu zamanlarda da eve dönüyor. O günlerde buluşmak istemiyor. Öyle söyleyeyim. Yani e, o zamanlarını e, dört duvarının içerisinde e, geçirmeye çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu noktada baktığımız zaman arkadaşlarıyla da o dönemde çok fazla muhatap olmuyor. Telefonu açmıyor olabilir. O dönemlerde tekrar e, kendisini hani şarj ediyor. Müziklerini dinliyor vesaire. Hani böyle üstüne böyle e, kısaca bir örtüp bir sünger çekip bu durumun üstüne tekrar kendini e, dediğim gibi şarj edip gücünü toparlıyor. Ondan sonra tekrar geliyor. Burada baktığımız zaman gerçekten çok temkinli hareket eden bir insan olduğunu aynı zamanda da görüyorum. Evet, yani e, böyle bir e, mantığını da kullanmayı iyi bilen bir insan. Hatta bazen o kadar ki Yani ayağını e, bir metre ileriye atacakken bile, yani ya da şöyle diyeyim, bir adım atacakken bile bu adımı sağa mı atsam sola mı atsam diye bunun bile neredeyse hesabını kitabını yapacak derecede hayatı detaylara, e, detayları e, fazla önemseyerek ciddiye alan, hayatı bu anlamda e, bir e, nasıl diyeyim, her alanda e, bir e, yarış halinde ve bir böyle doğrunun peşinde kendince doğrularını kovalayacak tarzda yaşayan bir insan olduğunu görüyorum. Çünkü dış dünya ile alakalı güvensizlikleri ve gördüğü nankörlükler esasında bu insanın hani gerçekten fazla biraz böyle bunlardan, hani bunların içinden sıyrılıp gelip kendi benliğini e, korumasına da şükrediyor esasında bir taraftan da baktığımız zaman. Dolayısıyla bu anlamda yeni gelen insanlara biraz hani e, böyle tavizsiz yaklaşma sebebi hani ben bu filmi daha önce gördüm demesi, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu anlamda kendisini e, bazen e, hani lüzumundan da fazla kasabiliyor, öyle söyleyeyim, ama bu halinden de yani hani pişmanlık duymuyor. Çünkü beni gerçekten seven biri varsa her şeyimle kabul edebilecektir diye de düşünüyor baktığımız zaman. Ve burada devam edecek olursak yani sorumlulukları olan bir insan olduğunu görüyorum ben bir kere. Bu sorumluluklarla alakalı bazen sıkılıyor olsa dahi bunların peşinden gidebilir. Para kazanmayı iyi bilen bir insan, onu söyleyeyim. Kariyer noktasında planlar, kendine hedefler koyuyor. Son zamanlarda bu hedefleri biraz daha küçültmeye çalışıyor. Çünkü mental olarak kendisini bazen fazla bitkin hissedebildiği için, konforuna da düşkün olduğu için burada hedeflerini biraz küçültmeye başlıyor ama yine de hedefleri var. Dediğim gibi parayı nasıl kazanabileceğini, nasıl yatırıma çevirebileceğini iyi bilen, kafası bu anlamda ticaret, matematik, planlama vesaire konularında kafası iyi çalışan bir insan olduğunu söyle, söyleyebilirim. Öyle söyleyeyim. Ve aynı zamanda da baktığımız zaman kendi içerisinde muhafazakar bir ilişki tarzı istiyor. Çok belirli insanlarla görüşmek isteyecektir ilişki içerisinde. Haricindeki insanlara yasak koyacak kadar senin de görüşmeni istemeyebilir. Bu anlamda kıskanç bir insan ama kıskançlığı e, baktığımız zaman yani burada sürekli böyle bir şey değil, yani e, karşısındaki insana böyle e, çok huzursuz edecek derecede bir kıskançlık değil ama e, biraz böyle geleneksel, hani böyle hatta alaturka tarzda diyebileceğimiz bir kıskançlık tarzı da var. Bu onun esasında ilişkisini dış etkinlerden bir hani kendince savunma e, yöntemi. Burada da Esasında hayalindeki ilişkide gerçekten iki tarafın da başka hiç kimseyi görmediği, gözünün görmediği bir ilişki tarzı. Bu noktada sen onunla ilgili sorgulamalar yaptığın zaman hani neredesin, ne yapıyorsun gibi o o kadar planlı hareket ediyor ki ve o kadar umurunda değil ki ilişki içerisindeyken hani üçüncü kişiler kişilerle böyle bir münasebet ya da hani bu tarz böyle gözünün kayma durumlarını falan o kadar yaşamıyor ki sen bunları ona sorduğun zaman ona zul gibi geliyor. Ama senin bazı davranışlarınla alakalı hani bazı ortamlara girmeni istemediği takdirde veya bazı insanlarla görüşmeni istemediği halde görüşmeye devam etmelerin onu fazlasıyla sinirlendirdiği için o sana bu sorgulamaları yapmayı kendinde hak görüyor olabilir, öyle söyleyeyim. Bu noktada senin insanların sana yaklaşım şekillerini, yani bazen o niyetle mi yaklaşıyorlar, yani benden böyle duygusal veya işte başka bir fiziksel manada bir beklentisi mi var? Hani sevgilisi olduğu halde, olduğunu bildikleri halde sana bu yaklaşımlarını flörtöz yaklaşıyorlar ama sen bunları anlamıyorsun diye hani davran düşünüp seni suçlamaları var. Bu noktada da hani kendisinin söylediklerinin dinlenmesini ve uygulanmasını ısrarla isteyecektir, tercih edecektir. Burada da sorunlar çıka- çıkmış diye görüyorum. Hani tartışmalar biraz fazla dallanıp budaklanmış ve baktığımız zaman bu insan yani mutlak bir e, şeffaflık isteyecektir. Her şeyi bilmek isteyecektir. Son derece meraklı bir insan, öğrenmeyi de seviyor. Senin hani her şeyini, gelmişini, geçmişini, şu anda ne yapıyorsun, neredesin? Bunları hesap sormaktan daha ziyade onun sana, sen ona sor, e, o sana sormadan senin ona söylemeni bekleyecektir ve tercih edecektir. Öyle söyleyeyim. Ama hala bazı telefonla konuştuğunuz zamanlarda nerede olduğun ona bir sürpriz gibi geliyorsa, yani böyle e, onun beklediği yerden daha farklı bir yerde çıkıyorsa işte bunlara da sinirleniyor, öyle söyleyeyim. Yani seni başına buyruk hareket etmekle suçluyor olabilir. Kendince kuralları fazlasıyla olan, böyle bir liste halinde neredeyse kuralları, yazısız kuralları olan bir insan olduğunu söyleyebilirim. Fakat hayatını bu şekilde kolaylaştırdığını ve kendini bu şekilde emniyete aldığını düşünüyor. Ve ilişkisini de emniyete alma şekli bu, bu insanın. Bunlar fazla değişmez. İşte buralarda da hani bu ilişkinin sessizce bitme sebepleri bunlar, aynı zamanda bu saydıklarım ve bir taraftan da hani şu andaki süreç içerisinde onun adım beklemiş olduğu bir sürecin akabinde sonrasında yaşamış olduğu bir sitem süreci var. Yani orada kendisine adım atılmasını beklemiş esasında ama kendi terk etmiş. Öyle söyleyeyim. Yani bu noktada baktığımız zaman senin bazı şeyleri toparlayıp ona tekrar gelmeni düşünmüş. Kendisi e, biraz baktığımız zaman ayrılık durumlarında burnu düşse yerden almayacak bir tarzı var.
E, duygularını yoğun yaşayan bir insan ama dediğim gibi bunları içinde yaşıyor. Karşı tarafa eğer gösterirsem karşı taraf hani benim tepeme çıkar diye düşünebiliyor. O yüzden az az gösteriyor. Dediğim gibi şu anda o adım beklemiş. E, sürpriz bir şekilde böyle e, bir adım ilerleyen dönemlerde gelebilir bu insandan, öyle söyleyeyim. Biraz böyle e, gecikmeli, fazla gecikmeli olabilir ama sürpriz bir adım da gelebilir. O döneme kadar biraz daha e, bu süreç devam edecektir diye söyleyebilirim. Yalnız atacağı o sürpriz adım içerisinde bu pek böyle hani ilişkiyi yeniden kuralım tarzında bir adım olmayacaktır. Sadece bir yoklama çekmek isteyecektir. O noktada da senin tavrını gözlemleyecektir. Sen buna nasıl bir reaksiyon vereceksin? Bunun devamını sen getirebilecek misin diye. İşte o noktadan sonra da senin yüzüne bazı şeyleri sayıp dökmek isteyecektir diye çıkıyor. Sana söylemediği ama kızgınlık yaşadığı bu tarzda anlattığım şekildeki durumları senin yüzüne söylemeye başlayacaktır. Burada bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Şu dönemde bu şekilde çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Yani esasında baktığımız zaman bu ilişkide bir anda çekip gitmesini kendince haklı görmeye başlamış sürenin uzamasından mütevellit. Çünkü bu süreç içerisinde senden bir e, nasıl diyeyim bir boşluk var burada. Bir e, bu boşlukta bir adım gelmediği için o zaman demek ki yani hiçbir açıklama yapmadan hani böyle çekip gitmekte çok da haksız değilmişim demek ki. Zaten bir sürü hatası yanlışı vardı ee, ve üstüne de aramıyorsa demek ki çok da önemli değilmiş bu ilişki esasında onun için diye de düşünüyor. Dolayısıyla bu anlamda bu o, tekrar birleşme fikrinden yavaşça uzaklaşmaya başladığını ama dediğim gibi ilerleyen dönemde sürpriz bir e, adım gelebileceğini, bunu da bir yoklama çekmek amaçlı kısa bir konuşmayla kendini gösterebileceğini de görüyorum. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağ altında gördüğünüz simgeyi tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de aynı zamanda unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın ve mümkün olduğu kadar evinizden çıkmayın.